Hoş geldiniz Çok Ciddi Muhabbetler'in yepyeni bölümüne. Her zaman olduğu gibi Mustafa Pehlivan'la beraberiz. Siyasetçi, mali müşavir, sivil toplum kuruluşları aktivisti. Başka ne özelliğin var abi? Bir sürü özelliğin var senin. Hangi <laughs> Mustafa abiyle beraberiz.
Abi,
Evet. Türkiye yaklaşık bir buçuk aydan beri çok yoğun bir seçim gündemiyle e, çalkalanıyor diyelim. Cumhurbaşkanlığı seçimi ilk turda bitmedi. İkinci tura kaldı. İkinci tur artık e, eli kulağında. Herkes kulağını kabartmış, ne olacağını bekliyor pazar günü. E, Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu kazanacak mı diye bekliyor. Ama biz iki hafta önce bir ilk turu geçirdik ve milletvekilliği seçim sonuçları da belli oldu. Tabii biz Yalova özelinden konuşacağız Mustafa abi her zaman olduğu gibi. Biraz Yalova'yı değerlendirelim. E, Yalova'da milletvekili seçim sonuçlarını ben istersen şöyle sana kısaca hatırlatayım. E, AK Parti otuz üç virgül doksan yüzde, C H P yüzde yirmi sekiz virgül doksan iki, M H P yüzde on bir virgül otuz sekiz, İYİ Parti dokuz virgül yetmiş üç, Yeşil Sol Parti beş virgül altmış üç, Zafer Partisi iki virgül otuz üç almış. Başlıca oy alan partilerden bahsedelim. Tabii Memleket Partisi'nde iki virgül yetmiş sekiz gibi bir oyu vardı. E, o buradaki elimdeki listede gözükmüyor. Ancak netice itibariyle Yalova'da aslında e, genel anlamda beklenen şey oldu. Yani AK Parti iki,
Türkiye ortalamasını yine tutturdu Yalova.
evet, her zaman olduğu gibi Yalova bu konuda şaşırtmadı.
Her zaman olduğu gibi kozmopolit yapısından dolayı Türkiye ortalamasını birebir aşağı bir puan eksik bir puan fazla tutturuyor Yalova. Bütün seçimlerde böyle. Biz hep bunu böyle tahmin ettik. Daha önce programlarımızda da bu minval üzerine yorumları yapmış idik.
Evet. Hatta Cumhurbaşkanlığı seçiminde de Recep Tayyip Erdoğan yüzde kırk yedi virgül yetmiş dört bir oy ortalaması almış Yalova'da. Kemal Kılıçdaroğlu'nda yüzde kırk beş virgül kırk iki, neredeyse hemen hemen Kemal Kılıçdaroğlu Türkiye ortalamasının aynısını almış. Sinan Oğan altı virgül yirmi bir almış. Biraz Türkiye ortalamasının üzerinde Yalova'daki oyu yüzde bir. Bence bu büyük ihtimalle biraz Muharrem İnce efekti. Ee, evet.
Öyle gözüküyor, evet. Muharrem İnce ile Sinan Oğan'ın oyları birleşti. Burada tabii Sinan Oğan'ın oylarını da kısaca değerlendirirsek büyük ihtimalle İYİ Parti'de olan, daha önce İYİ Parti'de görev yapmış birçok insan Sinan Oğan'a oy verdiler.
Hı hı.
Milliyetçi oyların bir yerde toplanması adına.
Hı hı.
Yani milliyetçilerin kendini göstermesi anlamında böyle bir sloganla başlamışlardı Yalova'da, biliyorsunuz. Bu da gerçekleşti. Her ne kadar bugün itibariyle baktığımızda işte bu insanlar tamamı kırgınlıklarını ifade etseler bile, kızgınlıklarını ifade etseler bile Sinan Oğan'a karşı ilk seçimde tercihlerini ona yana yaptılar.
Hı hı.
Bunun yanında şöyle bir ilginç nokta da var. Ben istersen sana onları da hatırlatayım. E, merkezde ve Çınarcık'ta Kılıçdaroğlu'nun oy oranı Recep Tayyip Erdoğan üzerinde çıktı. Diğer ilçelerde zaten Altınova, Termal ve Armutlu klasik e, orada hem AK Parti hem Recep Tayyip Erdoğan oyları yüksek seviyede çıkıyordu. E, bu kez merkezde çok az bir farkla Kılıçdaroğlu ve yine Çınarcık'ta Kılıçdaroğlu'nun üstünlüğü var. Çiftlikköy'de de çok az bir fark var. İki aday arasında, Cumhurbaşkanlığı adayı arasında seksen oy civarında bir fark var. Ee,
Çiftlikköy'ün köyleri çok fazla da onun için.
Evet, bir de zannediyorum Çiftlikköy'ün biraz demografik yapısında da bir değişim meydana geliyor. Yani biraz daha üst gelir seviyesindeki insanların Çiftlikköy'ü tercih etmesi, nüfusundaki ciddi artış biraz A K P ile C H P arasındaki makası ve dolayısıyla da Kılıçdaroğlu Tayyip Erdoğan arasındaki makası da daraltmış gibi gözüküyor. seksen oy çok, çünkü çok düşük bir oy oranı, neredeyse eşit yani hemen hemen oylar.
Evet.
Parti bakımından da sadece Çınarcık'ta Cumhuriyet Halk Partisi birinci parti oldu. AK Parti'yi geride bıraktı. Diğer yerlerde AK Parti'nin üstünlüğü var ama ciddi de bir oy düşüşü var AK Parti'nin, özellikle parti oyu olarak.
Evet.
Sence bunun sebebi ne? Geçen seçim yüzde kırk üçler kırk dörtler seviyesinde oy alan bir AK Parti bu kez yüzde otuz dörtler seviyesinde bir oy oranı aldı. Geçen seçim altmış altı bine kırk dört bin gibi gözüken, yani yirmi bin oyluk bir fark vardı her iki parti arasında. Bu kez o oy farkı sekiz bine kadar düşmüş durumda AK Parti ve C H P arasında.
Evet.
Soru o zaman şu. AK Parti'de bir düşüş var. yüzde onluk bir düşüş var. Gözüken o. Ee, C H P'de de geçen seçimdeki oy oranıyla aynı ama Türkiye ortalamasının üstüne çıkmış biraz C H P. üç puanlık kadar bir ortam. Makas niye daraldı? AK Parti başarısız bir kampanya mı yürüttü Yalova'da? Adaylar mı doğru değildi veya hepsi mi?
Ya şimdi hepsi. Hepsi demek gerekiyor. Adaylar doğru olmadığını zaten daha önce söylemiştik. Yani doğruluk şu anlamda doğru olup olmamasını söyleyebiliriz. E, belki AK Parti açısından doğru adaylardı. Bunu ben e, sebeplerini daha önce söylemiştim. E, işte genel merkezin sağlam milletvekilleriyle, yani partiye bağlılığından şüphe duymayacağı insanları milletvekili adayı yaptı. Ki olası bir başkanlık kaybedilmesi durumunda meclisin e, aritmetik yapısının bozulmaması için partiye aidiyetinden şüphe duymayacağı kişileri e, aday gösterdi. E, nihayetinde e, tablo çok fazla değişmedi belki. Küçük bir yer olduğu için, Yalova üç milletvekili olduğu için birinci sebebi bu. İkincisi, Türkiye genelindeki düşüş Yalova'ya da aynen yansıdı. E, dedik ya, Yalova çok e, şık bir prototip Türk siyasal hayatında. Çünkü e, Yalova'daki sonuçlara baktığımız zaman biz ilk belki de Türkiye'nin sonuçlarını öğrenen kişiler oluyor. Çünkü Yalova sonuçları birebir Türkiye'nin ortalamasını yansıtıyor. Bütün partiler açısından baktığımızda dediğim gibi yüzde bir e, yanılma payıyla e, çok ilginç prototiplerden bir tanesi. Bazı illerimiz vardı işte e, AK Parti yüzde altmış alır, bazı illerde C H P yüzde altmış alır. E, ama Yalova'da Türkiye ortalamasının sürekli tuttuğunu görüyoruz. Bu da demokrasi, demografik yapısından kaynaklanıyor. Yani Türkiye'nin her yerinden insan yaşıyor burada. Öyle olduğu için de nüfusu da işte üç yüz elli binler civarında, en küçük illerden bir tanesi olduğumuz için nüfus açısından <coughs> Türkiye ortalamasını tutturuyoruz. Şimdi Türkiye'deki düşüşün sebebi ne pekala? Yani e, Tayyip Erdoğan partinin üzerinde oy alıyor. Partinin üzerinde oy almıyor aslında. E, işte ittifak ortakları, M H P'nin ve diğer ittifak ortaklarının da e, katkısıyla şu anda aldığı oy e, örtüşüyor baktığımız zaman.
Kendi oyu zaten.
Yani AK Parti'nin oyu yüzde otuz beşler civarında. Hatta biz bunu daha önceki yorumlarımızda işte yüzde otuzlar civarında olabileceğini söylemiştik. E, demek ki iki puanlık bir sapmada bulunmuşuz. Herkes Yalova, e, Türkiye'de saptı biliyorsunuz. Herkes şaştı. Bütün hesaplar şaştı. E, tabii bunun çok değişik spekülasyonları yapıldı e, basında, özellikle sosyal medyada. Bunlara girmek e, ne kadar doğru olur bilmiyorum. İşte seçime bir gün kalmışken. E, ancak e, bir düşüş eğiliminde AK Parti. E, özellikle seçim kampanyasını çok sağlıksız yürüttü AK Parti bana göre. E, niye? Çünkü bu seçim sürecinde biliyorsunuz özellikle milletvekili seçimi sürecinde yirmi yıl içerisinde yaptığı bir sürü şey varken onları bir kenarda tuttu. Sadece terör, terör, terör bağlamında bir politika yürüttüler.
Ama başarıya ulaşmış gibi.
Başarıya ulaştı belki bu söylem ama pazartesi günü seçim bittiğinde sonuç ne olursa olsun çok ciddi bir gerçekle karşılaşacak bu Türkiye. Ekonomik gerçeklikle karşılaşacak. Yani o zaman insanlar artık seçim bitti, heyecan bitti, geçim derdi başlayacak, geçim ekonomisi başlayacak. E, o süreçte farklı şeyler konuşmaya başlayacaklar. Ha bu ne kadar sürdürülebilir onu zaman gösterecek. Ama ben bir yıl içerisinde bu ekonomik politikalardan sonra e, bir yıl içerisinde çok ciddi sıkıntılar yaşanacağını düşünüyorum. Önümüzde on ay sonra yerel seçimler var. Bu yerel seçim sürecinde çok farklı şeyler olacağını düşünüyorum. İşte Yalova'da şu anda C H P'nin elinde bulunmayan Çınarcık gibi, Yalova Merkez gibi bir takım yerlerde AK Parti'nin oyu ortada. Burada C H P birinci parti çıkıyor. Dolayısıyla bu yerel seçimlerin sinyali anlamına geliyor. Bunu şimdiden yerel yöneticilerin çok iyi değerlendirmesi lazım. Bu genel seçimde dikkat ettiyseniz Yerel yöneticiler, belediye başkanları çok fazla ön plana çıkmadılar.
Hatta ve hatta herkes kafasını kuma gömdü diyebiliriz.
Ne olur ne olmaz, hele dur bakalım dediler. E, kafalarını kuma gömdüler, hiç çıkmadılar.
Şimdi tabii ilginç bir seçim dönemi geçti. Ben açıkçası yani iki bin yedi, iki bin on bir, iki bin on beş, iki bin on sekiz takriben beş altı seçim gördüm. Hem gazeteci olarak hem işte ilçe başkanı olarak veya vatandaş olarak.
Evet.
Ee, herhalde en az konuşulan yerel aktörlerden bahsediyorum. En az piyasaya çıktıkları e, seçim dönemi herhalde budur.
Evet.
Ve neredeyse ve neredeyse ben hiçbir milletvekili adayının mesela Yalova ile ilgili bir şunu yapacağım, bunu yapacağım. Yani böyle birkaç ufak tefek haricinde neredeyse duymadım diyebilirim. Açıkçası mesela örnek vereyim. Ahmet Büyükgümüş ve Meliha Akyol'un Yalova'ya herhangi bir ya işte şunu hallederiz bu önümüzdeki dönem dediğini hatırlamıyorum ben. Ben görmediysem benim eksikliğim olsun. E, Mehmet Gürel'in C H P adayının birkaç e, vaadi vardı çalışmayla alakalı. E, onları e, duydum. Ayhan Küçük'ün vardı e, İYİ Parti adayının. Açıkçası diğer taraftan hiçbir şey duymadım. Yani tamamen genel siyasete odaklı, genel siyasetin yerel ayağını sadece işte el sıkarak, e, hoşbeş ederek e, geçirmeye çalışan bir süreç yaşadık.
Evet. Yani genel başkanlarını sırtına binmiş gidiyorlar.
Aynen öyle ve
Genel başkan Ankara'da bir şeyler yapmaya çalışıyor.
evet, oy oranları da bunu gösteriyor.
Evet.
Sadece ve sadece ben şu birkaç ufak nüanstan dolayı e, bu oy farklarının oluştuğunu düşünüyorum. Birincisi e, M H P adayı Namık Öz'ün kamuoyundaki imajının iyi bir seviyede olması. Yani sorduğunuz zaman hani bir sokağın bir dili vardır ya, sen de bilirsin onu. Sokak bir ses verir bazen konuştuğunuz zaman.
Aynen öyle.
Tüm algıların dışında sokağın bir sesi vardır. O ses de bazen etkiler seçmeni. M H P'nin Türkiye ortalamasının üzerine çıkması, beklenenin biraz daha üzerinde oy almasının en büyük nedenlerinden bir tanesi AK Parti adaylarının beklendiği gibi değişiklik arz etmemesi ve dolayısıyla bir teşkilatlı bir sinerji olmaması, diğer taraftan da ittifakın diğer ortağı M H P'nin adayı Namık Öz'ün e, kamuoyunda iyi bir adam, iyi bir aday, güzel bir profil imajıyla zannediyorum AK Parti'nin oylarından böyle bir yüzde bir, yüzde iki sanki M H P'ye kaymış gibi gözüküyor.
Ben çok ilginç bir şeye dikkat çekmek istiyorum. Bir önceki programımızda izleyicilerimiz eğer açıp bakarlarsa bir önceki programda ben e, M H P'nin Yalova'da Türkiye ortalamasının dört beş puan üzerinde oy alacağını adaydan dolayı söylemiştim. Tabii yanıldığımız nokta şu, bizler de yanılabiliyoruz nihayetinde. E, anketler de yanıldı. Biz M H P'yi yüzde yediler civarında oy alabileceğini söylemiştik bir önceki videomuzda. Ee, üzerine beş puan koyduğunuz zaman yüzde on ikiler civarında, yüzde on bir buçuk civarında bir oy yapar ki biz M H P'nin on birler civarında, hatta on ikiye yakın oy alabileceğini söylemiştik.
Hı hı.
Yani burada birebir tutturmuşuz, öyle gözüküyor.
Evet. AK Parti'nin AK Parti'nin eksi on kayıp oyu nerede diye sor, soracak olursak yani bir kısmı M H P'de gör, gördüğümüz kadarıyla, bir kısmı mesela Yeniden Refah Partisi'nde.
Nabzı iyi tutmuşuz gibi gözüküyor.
Hem Türkiye'de hem de Yalova'da da yüzde iki ile üç arasında bir oy oranı, yani hatırı sayılır bir oy oranı aldığını söyleyebiliriz. Bir kısmı bence orada. Bir, bir kısmı da diğer partilere, diğer ufak partilere bölünmüş gibi.
Yalova özelindeki en büyük kayıplarından bir tanesi İYİ Parti. Yani İYİ Parti'de e, bana göre e, AK Parti'den iyi oy aldı.
Öyle mi?
Adaydan dolayı aldı. Çünkü AK Parti'nin en güçlü olduğu Batı bölgesinde İYİ Parti'nin adayı çok tanınan bir isim. Batı bölgesinde tanınan bir isimdi. E, akrabalık ilişkileri e, ve e, kökeni itibariyle e, AK Partililer, o bölgedeki AK Partililerin birçoğu e, İYİ Parti'ye de oy verdiler. Zaten e, Batı bölgesinde AK Parti'nin oy depolarından biri olan Batı bölgesinde Yalova'nın e, AK Parti'nin oylarındaki düşüş e, açık olarak gözüküyor.
Evet.
En büyük düşüşün o bölgede olduğunu görüyoruz.
Ki ki Çınarcık'ta da merkezde merkezde genelde C H P zaten bir çıkardı ama köyler hesabı katıldığı zaman aslında orada kafa kafaya bir durum olurdu.
Evet.
Sen de biliyorsun.
Hı hı.
Yani işin içerisinde Teşvikiye, Esenköy ve Çınarcık'ın köyleri girdiği zaman o merkezdeki C H P'nin yüksek oranı dengelenirdi. Bu seçimde öyle bir dengeleme olmadı. C H P direkt Çınarcık'ın tümünde, merkezdekinin haricinde tümünde birinci parti olmayı başardı. Ki Çiftlikköy'de de e, yine en büyük ilçe, merkezden sonraki en fazla nüfusun olduğu yer.
Evet.
Orada benim gördüğüm net tablo şu: belediye hudutlarında AK Parti ve C H P arasında altı yüz kadar bir fark kalmış. Yani orada da evet neredeyse kafa kafaya diyebileceğimiz bir oy oranına yaklaşmışlar.
Kafa kafaya.
Bunun da en büyük sebebi senin de bahsettiğin gibi AK Parti seçmenin, yani biraz kırgın olan, biraz küskün olan AK Parti seçmeni belki Cumhurbaşkanlığında Recep Tayyip Erdoğan'a yine attı ama parti bakımından biraz M H P'ye yönelmiş, biraz yeniden Refah'a yönelmiş, biraz belki İYİ Parti'ye yönelmiş bir durum olduğu ortaya çıkıyor. Ama tabii sen az önce bahsettiğin İYİ Parti adayı Ayhan Küçük'ten çok bence çalışkan bir kampanya geçirdi Ayhan Küçük.
Evet.
Ama bir takım sıkıntılı durumları vardı Türkiye geneliyle alakalı. Neydi? Sen de biliyorsun. Meral Akşener'in bir masadan kalkıp tekrar oturması o gerçekten
Çok ciddi bir ciddi bir e, zarar verdi İYİ Parti'ye oy anlamında.
evet. İYİ, İYİ Parti'nin normalde sen de burada hep konuşuyorduk yani yüzde on altılar on yediler telaffuz ediliyordu seçim öncesindeki süreçte. Daha doğrusu o masadan kalkma oturma süreçleri öncesinde e, gördük ki o biraz İYİ Parti'ye zarar vermiş. Bir. İkincisi e, Türkiye genelinde Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı adayı olması ve gözlerin biraz daha C H P'ye çevrilmesi sanki biraz orada İYİ Parti'yi etkilemiş. Bir üçüncüsü de bence Muharrem İnce efekt.
Evet. Ama her şeye rağmen genel bir değerlendirme yapacak olursak Yalova'da eğer İYİ Parti ile C H P birlikte girmiş olsaydılar seçime, ortak listeyle girmiş olsaydılar, yani C, birinci C H P, ikinci İYİ Parti girmiş olsaydılar Sonuçlara baktığımızda görüyoruz ki beş puan gibi bir farkla güle oynaya iki milletvekilini almıştı Millet İttifakı burada.
Bence daha bile artardı.
Ee, yani daha da artardı tabii, o sinerjiyle daha da artabilirdi.
Niye diyeceksin? Niye diyeceksin?
Ee, ama bunu biz dinletemedik İYİ Parti Genel Merkezi'ne. Genel Merkez'in suçu yok burada. Ee, ben burada suçun büyüğünün e, yerel yöneticilerde, il yöneticilerinde olduğunu düşünüyorum. Ankara'ya ne sundukları çok önemli. Biz ayrı girelim. Ayrı girersek burada bir milletvekili alırız gibi bir hayale kapıldılar İYİ Partililer. Halbuki e, siyasette hayaller çok önemlidir. Hayalleri olmayanın siyaset yapma şansı yoktur. Hayalleriniz yoksa başarılı olamazsınız. Ancak siyasette bir de realite var. Nihayetinde analitik bir bilimdir seçimler. Siyasetin bir parçası ama analitik bir bilimdir aynı zamanda. Hesaba dayanır yani.
Hı hı.
Eğer iyi hesap yaparsanız bunun hayalle ilgisi yoktur. Başarıya ulaşırsınız. Burada başarı da hedef neydi? Hedef iki milletvekilliğini almak, en az üç milletvekilliğini ikisini almak idi. Ee, altın tepside duruyordu önlerinde. Ama hangi mantıkla, hangi e, siyaset ideolojisiyle, hangi siyaset bilgisiyle bunu yaptılar e, anlamak zor. Biz kazanırız. E, kazanırız da olmuyor bu iş. Olmuyor. Çünkü biliyorsunuz bir oy fazla almanız gerekiyor en yakın partiden. Burada iki milletvekilini almak için. Hesap buydu.
Hele hele M H P'nin
E, bunu tutturamadılar, yazık ettiler bana göre. Yani şu anda mecliste bir milletvekili kayıp. Bana göre kayıp. Ee, yani Tahsin Bey'in yanında bir milletvekili daha, herhangi bir kişi bakın, isim önemli değil. X kişi diyorum, biliyorsunuz ben daha önce de e, yine genel seçimlerden önce yaptığımız programda e, milletvekili adaylarının isimleri çok önemli değil. Onlar X ve Y kişiler.
ki burada konuştuk yani.
X ve Y kişiler. Yani o isimlerin e, oyları arttırma kapasitesi yüzde biri geçmez. Çok çok olağanüstü bir isim olmadığı sürece. Genel merkez oylarının yüzde bir, Yalova gibi bir yerde yüzde bir, hadi bir buçuk iki olsun maksimum.
Ki Yalova'da olağanüstü bir isim yok zaten.
Yok.
Siyasi aktör olarak.
Yok, yok, yok. O, o şekilde yok. E, dolayısıyla yani <coughs> hep şimdi tartışılıyor işte e, Tahsin Bey'in yerine işte falanca kişi olsa idi. Ben öyle düşünmüyorum. Niye Tahsin Bey yerine falanca kişi olsaydı da yine o kişi milletvekili olacaktı. Değişen fazla bir şey olmayacaktı.
Yani yirmi sekiz virgül yetmiş beş olmaz, yirmi dokuz olur yani.
Ha, hak et, hak etme, hak etme anlamında söylemiyorum bunu.
Anlatabildim mi?
Yani işte bu daha çok hak etti, bu daha çok hak etmedi gibi bir şeye, polemiğe asla girmem. Ama ben e, yani vatandaş olarak Vatandaş olarak baktığımda işte oy verdiğim partinin fazla milletvekili çıkartmasını ve mecliste ona göre temsil edilmesini isterim. Ama maalesef bile bile Yalova'da bir milletvekili kaybedildi. Muhalefet anlamında söylüyorum. Muhalefet kaybetti.
Hı hı.
E, iktidar da mutlu bu anlamda. Yani işte yüzde otuz beşe düşse oyları düşse bile fark etmiyor. Yine iki milletvekilini aldılar.
Şu olmuş kısaca.
dokuz bin civarında sanıyorum bir oy farkı var.
Evet, şu olmuş kısaca. Her üç kişiden birinin oyunu alıp üç milletvekilinden ikisini aldılar.
Hı hı.
Yani aslında bu seçim sisteminin bir azizliği. yüzde otuz üç civarında bir oy alıp, yani her üç kişiden birinin oyunu alıp aslında iki kişilik bir temsil hakkı kazandılar.
Evet.
Tabii biz hep burada konuşuyoruz seninle. Siyaset sahada olduğundan çok arkada masa başında e, dizayn etmek ve o satrancı daha iyi oynamak gerekiyor. Ne yazık ki Yalova nüfus yapısından dolayı mıdır? Ankara'da çok ağırlığı olmamasından dolayı mıdır? Nedir bilmiyorum ama Yalova her seçimde bu tarz böyle gariplikler yaşıyor. Gariplerden bir tanesi yaşayanlardan bir tanesi olarak e, söylüyorum bunu. E, Dolayısıyla bu seçimde de bunu yaşadık. E, Ki ben şunu da iddia ediyorum. E, Biliyorsun DEVA, Gelecek, Saadet ve Demokrat Parti aday çıkarmadı ve C H P'yi desteklediler. Tabii onların hani diğer illerde DEVA'nın, Geleceğin, Saadet'in, Demokrat Parti'nin bazı adayları vardı. Büyük illerde veya diğer illerde. Burada hiç adayları da yoktu.
Hı hı.
Dolayısıyla adayı olmayan dört tane partiyi bir seçime kanalize etmek, e, idarecilerini söylemiyorum. Ben e, gördüm. Yani Gelecek Partisi il başkanı olsun, Saadet Partisi il başkanı olsun, e, Demokrat Parti il başkanı olsun, Deva Partisi il başkanı ve yönetimler olsun. C H P'nin kampanyasına, adaylarına destek vermeye çalıştılar ama soru şu, alt
Ka- özür dilerim, bu seçim kampanyası süresince kaç kez bir araya gelip birlikte program yaptılar acaba?
o seçimden sonra yaptılar.
Seçimden sonra yaptılar.
Bir aday tanıtımında gördüm bir araya gelmelerini. Onun dışında dağıldılar ama benim asıl sorum şu. Saadet Partisi'nin seçmeni, alt seçmeni, Deva Partisi'nin alt seçmeni, Demokrat Parti'nin alt seçmeni, yani vatandaş nezdindeki bu seçime ne kadar katılım sağladılar C H P'ye destek aşamasında? Açıkçası benim en çok merak ettiğim nokta bu. Yani bunu ölçmenin bir yöntemi yok. Ee, ama sadece şöyle bir matematik yürütüyorum ben. Şimdi normalde C H P hemen hemen her genel seçimde Türkiye, Yalova'da Türkiye ortalamasının birkaç puan üzerine çıkıyordu. Sen de biliyorsun. Yani iki puan, üç puan. Hem bunun bir şekilde Muharrem İnce'den dolayı olduğunu e, söylüyordu.
Aynen öyle.
Şimdi bu sefer Muharrem İnce yoktu. Aday olarak yoktu, hatta karşı taraftaydı. Ki Memleket Partisi'nin Türkiye'de en fazla oy aldığı illerden bir tanesi Yalova. Doğal olarak.
Hı hı.
Yani yüzde üç civarı zannediyorum bir oy almış Ertan Şener ve milletvekili adayları. Ee, şimdi bu yüzde üç gitmiş. Geçen seçim yirmi sekiz. Bir yüzde üç gitmiş.
yirmi beşe düştü, normal oyuna düştü.
yirmi beşe düşmüş. Tekrar yirmi sekize çıktığını hesap edelim Cumhuriyet Halk Partisi'nin. Bu üç puan acaba Deva, Gelecek ve Saadet'ten mi geldi?
Muhtemelen.
Yoksa e, kampanya esnasında İYİ Parti'den mi geldi? Çünkü e,
Yok. İYİ Parti'den bir tek oy geldiğini düşünmüyorum.
C H P'ye. Ben açıkçası öyle düşünmüyorum.
Yok.
Yani ben İYİ Parti'den bir miktar oyun C H P'ye kaydığını, İYİ Parti'nin o kayıp oyu da senin bahsettiğin gibi Batı'dan, AK Parti'ye yakın seçmenden, köylü seçmenden, biraz hemşeri şeyinde
Yok, İYİ Partili seçmen benim gördüğüm, ben çünkü onlarla çok yakın ilişkilerim oldu. Siz de biliyorsunuz. Bir ara ismimiz bile geçti partiye katılımla ilgili. Ondan dolayı, süreçten dolayı gerek şu anki yöneticiler, gerek ilk kuruluşundan bugüne gelen yöneticilerinin ve birçoğunu tanıyorum. Ee, seçmenlerin de çoğunu tanıyorum. Benim akrabalarımın çoğu İYİ Partili. E, parti üyesi olmuşlar. E, ondan sonra.
partiye sızdın yani Mustafa abi.
E, yok, estağfurullah. E, dolayısıyla ben e, İYİ Parti'nin seçmeninin tamamının milletvekilliğinde İYİ Parti'ye oy verdiğini düşünüyorum. E, ama başkanlık oylarında bir sapma söz konusu. O da Sinan Oğan'a.
Hı.
Yani e, milletvekilliğinde İYİ Parti'ye, Cumhurbaşkanlığında bir kısmı e, Sinan Oğan'a verdi ki alınan yüzde altı küsür civarında Sinan Oğan oyu da bunun işaretidir. Yani bu sadece M H P'den kaçanlar, işte diğer partilerden kaçanlar değil, e, İYİ Partilerin çok ciddi desteği oldu. Hatta imza kampanyası sürecinde bile birçok arkadaşımız, yakın arkadaşımız gidip imza verdiler.
Hı hı.
E, aday olabilmesi için Sinan Oğan'ın. O tabii daha sonra tartışılacak, seçimden sonra tartışılacak bir olaydır. E, kim siyaseten kazık yedi, kim yemedi, ne kadar oldu, ne kadar e, güvenilebilirdi, e, yapılan iş ne kadar doğruydu, değildi, o tartışılacak bilahare. Ama şu anda o arkadaşlarımız bunu kendileri de söylüyorlar. Yani hatta sosyal medyalarına girin bakın, göreceksiniz.
Hı hı. Ha, gördüm ben de birkaç tane İYİ Partili e, dostlarımız, arkadaşlarımız yani sosyal medya paylaşımlarını gördüm.
Yani işte. Hı.
Ben de açık Sinan Oğan'ın oyunda Muharrem İnce efekti olduğunu düşünüyorum. Yani e, Muharrem İnce'nin son üç gün kala adaylıktan çekilmesi sonrasında.
Hı. Ama şu var, seçim sonucu bu hafta yaşayacağımız, bu, bu pazar günü yaşayacağımız seçim sonucu ne olursa olsun bir gerçekle karşı karşıya kalacağız. Önümüzdeki yerel seçimlerde AK Parti çok ciddi bir yenilgiye uğratamadığı için muhalefet mutlaka ittifakın devam etmesi gerekecek yerel seçimlerde. Aksi takdirde bir tek belediye alamaz. Millet İttifakı bileşenleri.
Hı hı.
Partiler öyle gözüküyor.
Şu görünen olumlu tabloya rağmen, <coughs> nispeten olumlu tablo.
Evet, görünen olumlu tabloya rağmen Yalova özelinden bahsediyorum ben.
Hı hı.
Türkiye genelinde belki büyük şehirlerde şurada burada işte oy dağılımları belli. C H P'nin kişisel oylarının çok yüksek olduğu yerler var. Oralarda kazanacak ama Yalova özelinde ben C H P'nin bir tek belediye alamayacağını düşünüyorum. Eğer ittifak devam etmez ise.
Hı hı.
yine işte biz falanca abi başkan yapalım, filanca abiyle başkan yapalım kaygıları sürer ise, çok ilginç bir şey var. Bu pazartesi günü seçim var. Türkiye'nin kader seçimi diyoruz. İşte yenilendi biliyorsunuz. Sıfırdan başladı bütün partiler. Ee, bir tercihte bulunacak insanlar. Ben e, Millet İttifakı bileşen, e, ve bileşenleri, partilerin hiçbirini sahada görmüyorum.
İkinci tur öncesinde söylüyorum.
İkinci tur için söylüyorum. Şimdi bu on ay sonra yerel seçimler var. Bu partilerin hepsi belediye meclis üyeleri gösterecekler, il genel meclis üyeleri gösterecekler. Ve muhtemeldir ki bu gösterecekleri isimlerin hiçbir tanesi bizim sahada görmediğimiz insanlar olacak. Bu benim içimi acıtıyor işin doğrusunu söylemek gerekirse. Yani bir yerlere aday olacak insanlar, il genel meclislerine, belediye meclislerine, işte e, belediye başkanlıklarına aday olacaklar ama sahada kimse yok. Yani vatandaşa bırakılmış, işte e, Kemal Bey ve diğer, işte Meral Hanım ve diğer ortaklar çıkmışlar, sahada çalışmaya devam ediyorlar. Özellikle iki belediye başkanını ben yürekten takdir ediyorum. Çok güzel bir e, çalışma yürüttüler.
Ekrem İmamoğlu ile Mansur Yavaş'tan bahsediyorsun.
Tabii, tabii ki, tabii ki ikisinden bahsediyorum. Çok güzel bir kampanya yürüttüler. Fakat maalesef bizim Yalova'da e, on ay sonra yapılacak seçimde aktörlük yapacak siyasetçilerin hiçbir tanesi sahada yoklar. Ha, yerel seçimlerde listelere belli olduğunda o zaman konuşacağım ben.
Neden? Neden peki sence abi?
Neden biliyor musunuz? Aman ne olur ne olmaz. Hele bir önümüzü görelim. Mantığı devam ediyor.
Ama siyasette böyle bir şey geçerli değil ki.
Hazırlokçuluk devam ediyor. Ee, ben kırk yıllık siyasi tecrübelerime dayanarak söylüyorum. Ee, böyle bir başarı olmaz.
Birçok şey şekillenecek. Ee, bu önümüzdeki pazar günü yapılacak Cumhurbaşkanlığı ikinci turunun ardından birçok şey Türkiye siyasetinde yeniden şekillenecek. Milletvekili bazında çok fazla değişen bir şey olmadı Yalova'da. Değişen hemen hemen hiçbir şey olmadı. Sadece Özcan Özer'in yerine Tahsin Becan gidiyor şimdi C H P'den. Onun dışında değişen bir şey olmuyor. Oy oranları bakımından da çok acayip farklılıklar olmadı. Sadece A K P ve C H P arasındaki makasın biraz daraldığını söyleyebiliriz Yalova genelinde. Ama tabii ki bence en büyük kaybedenler şunlar olacak. Ben sana katılıyorum. Ee, ülke böylesine kritik bir seçime giderken on ay sonraki yerel seçimin hesabını yapıp bu tarz davrananlar büyük ihtimalle sükutu hayale uğrayacaklardır diyelim. Ve de tabii ki e, programın artık sonuna geldik Mustafa abi. Benim tek temennim şu, e, pazar günkü yapılacak seçimden sonra çok görüyorum ki ülkece ikiye bölünmüş durumdayız her anlamda. Yani okuduğumuz gazeteler, televizyonlar, e, içtiğimiz şeyler, e, konuşmalarımız, davranışlarımız, her şeyimiz ikiye bölünmüş durumda.
Maalesef, maalesef, maalesef.
Benim bu seçimdeki en büyük dileğim bu ikiye bölünmüş bir Türkiye'den artık sıyrılıp bütünleşmiş, birbiriyle barışmış, kardeş haline gelmiş bir Türkiye ümidimi aslında e, sürdürmek istiyorum bu pazar günkü seçimden sonra.
E, temellerinin tamamına katılıyorum. E, sevgi dili umarım hakim olur. Umarım e, birbirimizi kucaklarız. Çünkü e, siyaset bittiği zaman siyasetçiler kışlarına dönecekler. Yine biz biz bize kalacağız bu şehirde. Benim bir mesajım da genç kardeşlerime, hep Türkiye'nin geleceğinden bahsediyorlar. Şimdi altmış yaşında, yetmiş yaşında adamların Türkiye'nin geleceğinden bahsetmesi abes. Sevgili gençler, gelecek sizin. Bizlerin geleceği yok. Biz bir sonraki beş yıl sonraki seçimi görürüz veya göremeyiz. Ama sizler çok daha seçimler yaşayacaksınız. Benim genç kardeşlerimden ricam, gelecek sizin geleceğiniz, bizlerin bir geleceği söz konusu değil, yaşımız itibariyle. Ondan dolayı yarın pişmanlık duymamak için, özgürce eleştirebilmek için lütfen pazar günü sandığa gidin. Tercihinizi kullanın. Tercihiniz ne olursa olsun hatalı tercihlerde bulunabilirsiniz. Bizler de geçmişte bir sürü hatalı tercihlerde bulunduk. Lütfen sandığa gidin, oyunuzu kullanın. Bir oy demeyin. Bir oy çok önemli. Sizler belki yetişmediniz. Yalova'da biz belediye başkanlığını bir oyla kaybettik. Bir oy. Yalova gibi bir şehirde. Onun için bir oy çok önemli. Lütfen sandığa gidin. Ee, umarım aydınlık, güzel, kardeşçe, sevgi dolu ve rahat bir gelecek sizleri bekliyordur. Sevgiyle kalın.
Evet, e, ben de aynı şeylere imzamı atıyorum. Pazar günü herkese oy vermeye çağıralım. E, seçimden sonra seçimi değerlendirmek üzere tekrar buluşuruz.
Aynen öyle.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.